Yıldız benim için deli olmak ve her ikinci pazar sabahı gelmek, burada ilim öğrenmek. Seni e, geleceğinde, iş hayatında ve farklı farklı sosyal e, aktivitelerde yardımcı olmak, sana yol göstermek. Yıldız benim için tek kelimeyle parlamak.
Altı harften oluşan bir kelimedir. Y harfiyle başlar ve Z harfiyle biter. Yıldızın etkisi, yıldız e, gök cismi olarak algılandığında kaydığı zaman e, dilek tutabilirsin. Muhtemelen ama dileğin gerçekleşmez. Yıldız geometrik şekildir.
Arkadaşlarla beraber bir ortamda e, ders çalışmaktır. Beraber bilgi öğrenmektir. En önemli olan şeylerden birisi e, bilgimizi başkalarına iletmemizdir. Yıldızın etkileri e, arkadaş ortamımız daha geniş olması. Yıldız benim için kaynaşmadır. Werbung.
Yıldız benim için okul gibidir. Her iki haftada bir Sonntag, e, pazar günleri Osterrode'den, yani buraya yüz on kilometreden geliyoruz. Ders yapıyoruz. Çok şey öğreniyoruz burada. E, hayatımızda da uyguluyoruz inşallah. Yıldız benim için tek kelimeyle örnektir.
Anlatılmayacak bir eğitimdir. Sade yaşanır. Yıldızın etkisi sokakta yürürken dik yürümektir ve başkalarına karşı kendini alçaltmamaktır. Yıldız imkandır.
Beni motive eden bir ilim kaynağı. Yıldızın etkisi e, iş hayatımda çok iyi bir etki yarattı.
Tek kelimeyle yıldız.
Yıldız Gençlik.
Yıldız benim için bir kardeşlik, sosyal kaçış noktasıdır. Benim için çok güzel bir yerdir. Yıldız'ın etkisi açıkçası beni çok etkiledi hayatımda. Çok değişiklikler yaşadım. Çok güzeldi. Özleyeceğim buraları. Tek kelimeyle benim için cennete anahtar.
Yıldız benim için bütün şubelerin yıldızları bir araya gelip hem sohbet hem ders dinleyip hayatlarına birer bir şeyler öğrenip o yoldan devam etmek demektir.
Yıldız tek kelimeyle nedir?
Eğitim.
Yıldız benim için genişletilmiş İslam Unterricht. İntensif olduğu için çok şey öğreniyoruz burada. Allah'a şükür.
Tek kelimeyle yıldız.
Şuur.
Genel anlamda özel eğitim demektir. Yani benim ailemden aldığım, topluluktan aldığım eğitimi e, geliştirmek. Kesin Yıldız'a katılma şansı yoktur ve bunu böyle bir projede yer almak benim için çok önemli. Yıldız benim için kardeşlik ve özel eğitim demek.
Dinimi ve e, kültürümü öğrenmek için bir okuldu neticede. İlk başlarda e, fark edebildim kendimde. E, çevremi ve hayat gayemi daha da öneme alabildim ve insanları, kardeş, din kardeşlerimi özellikle de daha da ciddiye alabildim. Geziler hakkında e, tek kelimeyle çok güzeldi diyebilirim. Çok eğlenceli geçti ve arkadaşlarla da çok kaynaştık. Benim için tek kelimeyle yıldız kardeşliktir.
Bir em, şanstır. Buraya gelmek herkese nasip olmaz. E, çok şükür seçildiğimiz için nasıl İslam'ı temsil edeceğiz ve em, kendimizi nasıl dışarıya ver, vereceğimizi öğreniyoruz burada. Yıldız benim için İslam'dır.
Benim için Yıldız arkadaşlarla buluşmaktır. Faydalı oldu benim için. Okul hayatımda faydalı oldu. Hayatımda da çok başarılar gerçekleştirdi.
Tek kelimeyle yıldız.
Yıldız muhteşemdir.
Tamam.
Yıldız benim için İslam'ı daha iyi tanımaktır. Geziler süperdi. İkisine de katıldım. Muazzam bir gezi yaşadık. Yıldız benim için tek kelimeyle deli olmaktır.
Yıldız benim için yolumu aydınlatan bir vesiledir. Sabah kalkıp arkadaşlar birlikte bir arada olup kaynaşmak. Yıldız tek kelimeyle birlik.
İki haftaya bir kardeşlerimle buluşmadır. Bir nevi bir abi kardeş buluşması. İlla ahiret için değil, bir nevi bu dünyada da bana yardımcı oldu. Arkadaşlarımla komünikasyon etmede bayağı faydalı oldu. Ayrıca şubemde beni gençlik başkanı yaptı, o dereceye kadar getirdi. Allah Yıldız ekibinden razı olsun.
Tek kelimeyle yıldız nedir?
Sahabe.